Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tarih Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir TYT denemesi çözeceğiz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Çünkü haftada 2 tane TYT, 2 tane SOS 1, 2 tane de SOS 2 denemesi paylaşıyorum. Yorumlarda yine kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı lütfen belirtin. İlerlemenizi bu şekilde görebilirsiniz. İsterseniz hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Verilen bilgilere bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Metnimize bakalım arkadaşlar. Milletçe kurtuluş çaresinin ancak milletin kendi ruhundan şekillenerek doğacağı fikri kabul görünce, tehlikelere açık durumda bulunan Doğu Anadolu illeri Erzurum Kongresi'ni düzenlemişti. Sivas Kongresi ise vatanın tamamının kurtuluşunu amaç edinerek kongre heyetini Sivas Sultanisi'nde, yani kongre binası çatısı altında bir araya getirecekti. Bir hafta boyunca Gazi Paşa Başkanlığı'nda kurtuluşun tayini için çalışmalar yürütülen kongrede 8-9 Eylül 1919 tarihlerine damgasını vuran tartışma ise mandaterlik meselesi olacaktı. Bu tartışma gazetelerde de yer buluyor. Kongre toplanana kadar İstiklal, Vakit, İleri gibi gazeteler Amerikan mandaterliğini, Peyam, Sabah, Alemdar, Yeni İstanbul gazeteleri İngiltere mandaterliğini, İkdam, Tasvir-i Efkar gazeteleri tam bağımsızlığı savunuyordu. Vatan Mefhumu adlı yazısında Yahya Kemal şu sözlerle manda yanlıları ile alay edecekti. Bu şehre girmek için Fatih'in her topuna 90 manda koşmuştuk. Şimdi koca saltanatı bir mandaya değişeceğiz. Yani arkadaşlar burada bahsedilmek istenen aslında insanların sömürgeciliği kabul etmek istediği ve Yahya Kemal'in de aslında buna karşı olduğu. Bakalım şimdi şıklarımıza. Manda isteğinin İstanbul'un fethiyle kazanılan başarıya gölge düşüreceği. Tabii ki bunu şu sözden zaten çıkarmamız mümkün arkadaşlar. Doğru. Mustafa Kemal'in milli mücadelede ulusal kararlar almayı amaçladığı. Tabii ki arkadaşlar, çünkü zaten pek çok kongre toplanıyor. Bu kongrelerde de tabii ki Mustafa Kemal de yer alıyor. Gazi Paşa Başkanlığı'nda bakın gördüğünüz gibi kurtuluşun tayini için çalışmalar yürütülüyor. Tabii ki doğru. Erzurum Kongresi'nin toplanmasında bölgesel amaçların etkili olduğu. Ne demiştik arkadaşlar? Doğu Anadolu illeri Erzurum Kongresi'ni düzenlemişti demiştik değil mi? Yani aslında bölgesel amaçlı toplanmış. Tabii ki bu da doğru.
Ülke içerisinde farklı kurtuluş yolları arayanların bulundu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı gazeteler Amerikan mandaterliğini, bazıları İngiltere mandaterliğini, bazıları ise tam bağımsızlığı savunuyordu. Tabii ki farklı kurtuluş yolları aranıyormuş. Tabii ki doğru. Yahya Kemal'in İstanbul hükümeti yanlısı bir politika izlediği değil arkadaşlar. Sadece mandaya karşı olduğunu ifade ediyor aslında. İstanbul hükümeti taraftarı olduğunu tabii ki bu cümleden çıkarmamız mümkün değildir. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitim yolunda gerçekleştirdiği inkılaplardan biri değildir? Atatürk en büyük derdin halkın cahilliği olduğunu görüyor, eğitim sayesinde toplumun hızla yükseleceğini biliyordu. Bu yüzden arkadaşlarından birisinin işte memleketi kurtardınız, şimdi ne yapmak istersiniz sorusunu şu şekilde yanıtladı. Milli Eğitim Bakanı olarak milli kültürü yükseltmeye çalışmak en büyük emelimdir. Peki arkadaşlar, bakalım şıklarımıza. Latin alfabesinin kabulü tabii ki eğitime katkı sağlayacaktır arkadaşlar. Okuma yazma oranını yükseltecektir. Maarif Teşkilatı hakkında kanun çıkarılması. Zaten Maarif Teşkilatı eğitim teşkilatıdır arkadaşlar. Tabii ki doğru. Mecellenin kaldırılması. Arkadaşlar mecelle aslında eğitimle alakalı bir kanun değil. İçeriğinde kira hakkında, vekalet hakkında, yani insan hayatı hakkında bilgiler var arkadaşlar. Bu şekilde bir kanun. Eğitimle alakalı bir kanun değildir. Türk Dil Kurumu'nun kurulması yine milli kültürü yükseltecektir, eğitime katkı sağlayacaktır. Tevhidi Tedrisat Kanunu ile birlikte de bütün eğitim kurumları Maarif Teşkilatı'na yani Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Verilen parçaya bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Karacahisar'ın fethinden sonra kurulan pazardaki esnaftan vergi alınması yolunda Osman Gazi'ye Germiyan'dan birisi gelerek teklif verdi ve şöyle dedi. Hanım bu töredir, bütün memleketlerde vardır ki padişah alır. Osman Gazi sordu. Tanrı buyruğu mu yoksa beyler mi yaptılar? Töredir hanım, geçmişten kalmıştır o. Osman Gazi bir kişinin kazandığı başkasının olur mu? Kendi malı olur. Ben onun malına ne koydum ki bana akçe ver diyeyim. Bizim vilayetimizde 3 lokma helal vardır. Biri madenler, biri vergi, biri de savaşlarda alınan ganimettir. Bizim askerimiz gazi askeridir diyerek getirilen teklifi reddetti.
Şimdi arkadaşlar bakalım şıklarımıza. Törelerin boy beyleri, şer'i kurallar ve padişahın kararlarına göre değiştirilebileceği. Burada zaten vurgulanan neydi? Esnaftan vergi alınması yönünde getirilen teklif ve padişahın bunu reddetmesiydi. Ve bunun bir töre olmasıydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu töreyi padişah değiştirmiş. O yüzden tabii ki A şıkkı doğru. Yine de diğer şıklarımıza bakalım. Ahilik teşkilatının aldığı kararların padişah tarafından desteklenmediği. Hayır arkadaşlar, burada zaten ahilik teşkilatı ile alakalı bir şey yok. Devletin en büyük gelir kaynağını halktan alınan vergilerin oluşturduğu. Hayır tabii ki arkadaşlar, böyle bir şeyde ulaşamayız. Osman Gazi döneminde Anadolu Türk siyasi birliğinin büyük ölçüde sağlandığı. Burada sadece zaten Karacahisar'dan bahsedilmiş arkadaşlar. Türk siyasi birliğinden bahsedemiyoruz. Karacahisar'ın fethiyle birlikte Balkanlarda iskan politikasının uygulanmaya başladığı. Hayır tabii ki arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre 1. Kılıç Arslan dönemi ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Kılıç Arslan tahta çıkar çıkmaz devleti yeniden teşkilatlandırdı. İznik'i bayındır bir duruma getirdi. İçte otoriteyi sağladıktan sonra hemen gaza ve akınlara başladı. Marmara sahillerine yerleşmeye çalışan Bizanslıları bu bölgeden çıkardı. Batı'yı emniyete aldıktan sonra doğuya yöneldi ve 1096 yılında Malatya'yı kuşattı. Fakat bu sırada Haçlıların Batı Anadolu'ya girmesi üzerine kuşatmayı kaldırıp hızla geri döndü. Peki arkadaşlar, şimdi öncüllerimize bakalım. Kendisinden önce devlet yönetiminde benimsenen uygulamalara kısmen son verildi. Arkadaşlar bize devlet yönetimi hakkında bir bilgi verilmemiş. Sadece devleti yeniden teşkilatlandırdı denilmiş. Ancak bu teşkilatlandırma hangi alanda söylenmemiş. Örneğin taşra teşkilatı olabilir, merkez teşkilat olabilir, bayındırlık faaliyetleri olabilir. Ama devlet yönetimi hakkında herhangi bir bilgimiz yok. O yüzden birinci öncüle ulaşamayız. Döneminde yaşanan mücadelelerde cihat düşüncesinin etkili olduğu. Evet arkadaşlar, zaten gaza ve akınlara hemen başlamış. Bizanslılarla, Haçlılarla gördüğünüz gibi bir mücadele var. Bu yüzden cihat düşüncesi elbette etkilidir. Bizans'ın üzerinde askeri baskı kuruldu. Gördüğünüz gibi Bizanslıları Marmara sahillerinden çıkarmış arkadaşlar. Bu yüzden tabii ki bu da doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız 2 ve 3 yani D şıkkı olacaktır. Verilen bilgilere bakılarak Metehan dönemi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz?
Okuyalım arkadaşlar metnimizi. Hun Devleti'ni kuruluşundan itibaren bulunduğu coğrafyada saygın ve lider duruma getiren İmparator Metehan'dır. Metehan İpek Yolu'nun hakimiyeti için Çin üzerine yürümüş ve M.Ö. 200 yılında Çin kuvvetlerini yenerek bu devleti vergiye bağlamıştır. Daha sonra başlarında Kaotine'nin bulunduğu Çin ordusunu M.Ö. 187 yılında çıkılan Paiteng seferinde büyük bir yenilgiye uğratmıştır. Sibirya, Çin Denizi, Japon Denizi ve Hazar Denizi arasında kalan tüm topraklarda hakimiyet kuran Metehan, Hun halkının Çin ile ilişkilerini mesafeli tutmuştur. Bunun en önemli sebebi Çin toplumuna karışarak asimile olmasını engellemektir. Şimdi şıklarımıza bakabiliriz arkadaşlar. Devletin ekonomik çıkarlarının siyasi faaliyetlerini belirlediği. Bakın İpek Yolu'nun hakimiyeti için Çin üzerine yürümüştü. Tabii ki doğru. Orduda onlu sistemin benimsenerek askeri düzenin sağlandığı. Arkadaşlar paragrafta bize ordu hakkında herhangi bir bilgi verilmemiş. O yüzden B şıkkına ulaşamayız. Çin'e karşı kazanılan savaşın ekonomik gelir kaynağına dönüştürüldüğü. Tabii ki çünkü Çin vergiye bağlanmıştı. Doğru. İleri görüşlü politikalar takip edilerek devletin uzun ömürlü olmasının amaçlandığı. Evet arkadaşlar, örneğin Metehan, Hun halkının Çinlerle bir ilişki içerisine girmesini engellemiş, mesafeli bir ilişki kurmalarını sağlamış. Çünkü asimile olmalarından korkmuş. Bu yüzden tabii ki D şıkkına da ulaşabiliyoruz. Fetihçi politikalar takip edilerek geniş bir alanda hüküm sürüldü. Zaten gördüğünüz gibi Sibirya, Çin Denizi, Japon Denizi ve Hazar Denizi arasındaki tüm topraklarda hakimiyet sağlanmıştı. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.
Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.